La telinde üç aşamayı hallettikten sonra aynı sistemde mi teline geçmeliyiz. Tekrar kemanımızı aldık. Bu seferki mi telinin konumu biraz daha farklı. Çünkü la telinde göğüs hizasındayken mi telinde bu halde. Bir üst tel la'dan bir üste çıktığımızda re telinde biraz daha göğüs hizasının yukarısında kemanımızın yayını kaldırmamız lazım. Yalnız bu hareketleri yaparken ön kol ve üst kol aynı anda sanki basamakları tırmanıyormuşuz gibi, merdivenleri çıkıyormuş gibi devreye girmek zorunda. La teli duruş şekli bu. Re teli duruş şekli bu. Sol teli duruş şekli bu. Ve mi telinin duruş şekli bu. Göğsümüzün biraz daha altında. İşaretli alanın biraz aşağısında bekleyip biraz yukarı doğru itmemiz. Biraz aşağıya çekip işaretli alanı geçiyoruz. Şimdi yukarıya doğru. Tekrardan. Bunu da günde her gün üst kolumuzu düşürmeden alt kolu çalıştırarak her gün beşer dakika bunu yapmalıyız.